Sevgili öğrenciler, hepinize tekrar merhaba. Yeni bir sınav örneğiyle karşınızdayım. Bu videomda yedinci sınıflara ait Fen Bilimleri dersi ikinci dönem birinci yazılı sınavı örneği olacak. İsterseniz hemen sorulara bakalım. Birinci soruyla başlıyoruz. Atom hakkında ilk görüşü sunan fakat sunduğu görüşler bilimsel olarak kabul edilmeyen Yunan filozofun ismi nedir? A. Demokritus, B. Dalton, C. Thomson, D. Rutherford. Evet, burada cevabımız A şıkkı Demokritus olacak. İkinci soruya bakalım. Yukarıdaki cümle aşağıdaki ifadelerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Bazı maddeler sayesinde beyaz ışık içinde barındırdığı renklere ayrılabilir. Beyaz ışıktan elde edilen bu renk şeridine ne denir? Işığın soğurulması, gökkuşağı, renk çarkı, ışık tayfı. Evet, doğru cevabımız D şıkkı ışık tayfı olacak. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Güneş enerjisinden yararlanılarak su ısıtmayı sağlayan araçlara verilen isim seçeneklerden hangisinde doğru olarak ifade edilmiştir? Güneş kolektörü, güneş paneli, güneş saati, güneş pili. Evet, şıklardan uygun olan bakın güneş kolektörü olması gerekiyor. Cevabımız Adana. Dördüncü soru bir düz aynada yansıma sorusu. Buna göre bu sayının düz aynadaki görüntüsü aşağıdakiler hangisinde verilmiştir? Zeynep iki bin yirmi beş sayısını bir kağıda yazarak düz ayna şey önüne şekildeki gibi yerleştirmiştir. Şimdi şekle bakın, baktığımızda iki bin yirmi beş yazıyor düz aynamızda yazının bakın sayının sağ tarafında. Yani biz bu sayıyı ne yapmamız gerekiyor? yüz seksen derece sağ tarafa yatırmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde yatırdığımızda bakın cevabımız C şıkkı olacak. Yani buradaki beş sayısı bakın iki gibi olacak. iki beşe benzeyecek. sıfır değişmeyecek. Buradaki iki ise yine beşe benzeyecek ve cevabımız Ceyhan olacak. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki cümlelerde yer alan boşluklar anlamlı bir şekilde doldurulacaktır. Bu boşluklara sırasıyla aşağıdaki ifadelerden hangisi yazılmalıdır? Aynı türdeki atomların bir araya gelmesiyle oluşan saf maddelere ne diyorduk? Element diyorduk. Birden fazla türdeki elementin belirli oranlarda bir araya gelerek oluşturdukları saf maddelere ise bileşik adı verilir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oluyor. Yani element bileşik. Altıncı sorudayız. <clears throat> Aşağıda verilenlerden hangisi karışımlarda çözünen maddenin çözünme hızını etki eden faktörler arasında yer almamaktadır diyor. Şimdi sıcaklık, karıştırma ve tanecik boyutu çözünme hızını etkiliyordu. Ancak bakın B şıkkındaki saflık çözünme hızını etkilemiyor. Yedinci soruya geldik. Bazı öğrencilerin verdikleri örnekler seçeneklerdeki gibi olduğuna göre hangi öğrencinin verdiği örnek hatalıdır? Fen bilimleri öğrencilerinden heterojen karışımlara birer örnek vermesini istemiştir.
A şıkkına bakalım. Tuz artı su karışımı nasıl bir örnekti bakın. Heterojen değildi. Homojen bir örnekti. Dolayısıyla cevabımız Adana. Ancak diğer şıklara baktığımızda talaş artı su, kum artı su ve yağ artı su bakın heterojen karışımlara örnektir. Yani bir çözünme söz konusu değildir. sekizinci soruya baktığımızda aşağıdaki karışımlardan hangisi eleme yöntemiyle ayrılamaz diyor. Şimdi burada kum, taş, pirinç taş, ince kum ve kalın kuma baktığımızda bakın burada boyut farklılıkları göze çarpıyor. Dolayısıyla burada eleme yöntemi kullanılabilir. Ancak C şıkkına baktığımızda pirinç ve su karışımında ise eleme yöntemi değil süzme yöntemi kullanılmalıdır. dokuzuncu soruya bakalım. Yukarıda verilen geri dönüşümün faydaları ile, ile ilgili ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudan geri dönüşümün ekonomik açıdan yararları arasında yer alır? Evet, burada bakın ekonomik açıdan diyor. Buna dikkat etmemiz gerekecek. Birinci madde insanlara daha fazla iş imkanı sağlar. Doğru bir ifade. Daha ucuza ham madde elde edilebilmesini sağlar. Bu da doğru bir ifade. Yani ekonomik açıdan bakın ilgilendiriyor. Yararları arasında yer alıyor. Atık maddelerin değerlendirilmesiyle atık madde miktarı azalır. Burada bakın bir ekonomik açıdan bahsedemiyoruz doğrudan. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olacak. Bolu. Geldik onuncu sorumuza. Verilen bilgilerden hangisi hatalıdır? Aşağıda bazı bileşiklerin formülleri ve bileşiğin bir molekülünde bulunan atomların isimleri ve sayıları verilmiştir. A şıkkına bakalım. Hidrojen klorür var bakın. Bir adet hidrojen, bir adet karbon ve bir adet iyot diyor burada. Ancak burada bakın bir adet iyotu yanlış yazmışlar. Çünkü neden? Ve bir adet karbonu da yanlış yazmışlar. Burada çünkü bir adet hidrojen ve bir adet klor elementi bulunmaktadır. Dolayısıyla yanlışlık buradadır. Cevabımız Adana olacak. on birinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki cümlelerde yer alan boşluklar anlamlı bir şekilde doldurulacaktır. Bu boşluklara sırasıyla aşağıdaki ifadelerden hangisi, hangileri yazılmalıdır? İki ya da daha fazla maddenin kendi özelliklerini kaybetmeden ve aralarında belli bir oran bulunmadan bir araya gelerek oluşturdukları maddeye karışım denir. Karışımlar yöntemlerle kendini oluşturan maddeleri ayrıştırabilirler. Evet. Hangi yöntemle ayrılabiliyorlardı bakın? Fiziksel yöntemlerle tabii ki de. Çünkü bu bir kimyasal bir olay değil. Kendi özelliklerini kaybetmiyor demiş. Ayırma hunisi bazı karışımları ayırmak için kullanılan bir araçtır. Bu araç kullanılarak karışımların ayrılmasına ne ad verilir? Yoğunluk farkı ile ayırma olacak. Dolayısıyla cevabımız Adana, fiziksel ve yoğunluk farkı ile ayırma. on ikinci sorudayız. Yukarıdaki boşluk seçeneklerden hangisiyle anlamlı bir şekilde doldurulabilir? Kullanılmayan ve çevre kirliliği açısından sorun teşkil eden her türlü maddeye ne denir bakın? Atık adı verilir. Cevabımız Ceyhan.
Balon ve zeplin gibi hava taşıtlarının şişirilmesinde kullanılan element aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada bakın cevabımız tabii ki helyum olacak. Aşağıda isimleri verilen elementlerden hangisinin sembolü yanlış verilmiştir? Potasyum K doğru, karbon C ile doğru, sodyum Na ile doğru, fosfor F ile yanlış olacak. Bakın F ile değil, fosfor P ile gösterilir. Dolayısıyla cevabımız bakın Denizlioğlu. on beşinci sorudayız. Aşağıdaki kutulara kırmızı ışık altında bakıldığında hangisi ya da hangileri siyah görünür diyor. Şimdi beyaz ışığın, bakın beyaz rengin içinde bütün renkler vardı. Dolayısıyla biz buraya kırmızı ışık tutarsak bu kırmızıyı yansıtabilecek, yani kırmızı görünür. İkinci şekle bakalım. Bu yeşil renkli bir madde, yani ana renklerden birisi. Dolayısıyla sadece yeşili yansıtıyor. Biz buna kırmızı tutarsak ne olacak? Kırmızıyı yansıtamayacak. Çünkü sadece yeşili yansıtıyordu. Çünkü kırmızı da bir ana renk bakın. Dolayısıyla bu siyah görünecek. Ancak kırmızı renkli bir cisim bakın üzerine düşen kırmızı ışığı zaten yansıttığı için kırmızı görünüyor. Burada da bize zaten soruda kırmızı ışık altında bakıldığında demiş. Dolayısıyla bu kırmızı görünür. Ancak bize soruda hangisi veya hangileri siyah görünür diyordu. O yüzden bakın yeşil renkli cisim siyah görünür, kırmızıyı yansıtmadığı için. on altıncı sorudayız. Aynalarla ilgili bir soru. Emre'nin kullandığı aynalar hangileri olabilir? Emre bir, iki ve üç numaralı aynaların önüne geçtiğinde oluşan görüntüler aşağıdaki gibidir demiş. Birinci görüntüye baktığımızda bakın Emre'nin gerçek halinden küçük. Demek ki bu bir tümsek ayna olmak zorunda. İkinci aynaya baktığımızda bakın aynı boyda görüntüsüyle gerçek hali. Dolayısıyla bu da bir düz ayna olmak zorunda. Ancak üçüncü aynada bakın ters bir görüntü oluşmuş. Ters görüntü sadece zaten çukur aynada meydana geliyordu. O yüzden bakın doğru cevabımız Adana. on yedinci sorudayız. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri tümsek aynaların kullanım alanlarındandır? Kaşığın iç yüzü demiş. Yanlış olacak bakın kaşığın iç yüzü çukur aynaya bir örnek. Güvenlik aynası doğru. Kavşak aynası da yine doğru. Tümsek ayna, yani cevabımız Ceyhan olacak. on sekizinci sorudayız. Aynaların kullanım alanları ile ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Banyo aynası düz ayna mı? Doğru. El feneri çukur ayna doğru. Araba yan aynaları tümsek ayna doğru. Periskop çukur ayna demiş bakın yanlış. Düz ayna olmak zorunda. Aşağıdaki elbiselerden hangisi ışığı en fazla soğurur diyor on dokuzuncu soruda. Biz burada yani ne yapacağız? Siyah rengi bulmamız gerekiyor. Çünkü siyah renk bakın hiçbir ışığı yansıtmıyor. Bütün ışığı ne yapıyor? Üzerinde tutuyor, yani soğuruyor. Dolayısıyla cevabımız siyah elbise Bolu. yirminci ve son sorudayız. Bileşiklerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır?
Birden fazla elementin bir araya gelerek oluşturdukları saf maddelere bileşik adı verilir. Doğru. Belirli bir erime ve kaynama noktaları vardır. Doğru. Formüllerle gösterilirler. Doğru. Fiziksel yollarla elementlerine ayrılırlar. Yanlış olacak. Çünkü fiziksel değil, kimyasal yollarla elementlerine ayrılırlar. Evet sevgili öğrenciler, yeni bir sınav örneğinin sonuna geldik. Bu tarz sınav örneklerinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayalım. Hepinize sınavlarda başarılar. Yeni sınav örneklerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.